Depremzede 26 yaşındaki bir çocuk annesi Serap Işık, kötü günleri atlatmak için açılan takı tasarım kursuna katıldı. Burada kendini geliştiren Işık, yaptığı ürünleri Türkoğlu ilçesinde parkta sergileyip satarak hem ev ekonomisine katkı sağlıyor hem de kadınlara örnek oluyor.
Konteyner kentte oturuyorum. Depremden sonra bu işi yapmaya başladım. Depremden sonra oraya açılan ADEM kursuyla takı tasarım kursuna gittim. Orada bu işin eğitimini aldım. Daha sonra örgü, kağıt rölyef bu gibi kurslara gittim. Sonra tekrardan bu kurslardan sonra kendimi bu alanda geliştirdim. Kendime küçük hediyelik eşya evi olarak burayı açtım. Yaptığım kendi el emeğim, kendi emeklerimle yaptığım ürünleri sergileyip onları satıyorum. Depremden sonra bayağı bir bunalıma girmiştim. Küçük bebeğimle birlikte girmiştik depreme. 5 aylıktı o kendisi o deprem olduğunda. Depremden sonra böyle bir kurs duyduğumda konteynerde de kafamı dağıtamadığım için bu kursa yöneldim. Yani bu iş bana mutluluk veriyor. Yaptıkça rahatladığımı fark edince daha da bu işte yöneldim. İnternetten daha da kendimi geliştirerek bu aşamaya kadar gelebildim. Burada kolyeler yapıyorum, yüzükler yapıyorum, inci kolyeler yapıyorum. Kağıt rölyef tablolar yapıyorum. Ahşap tepsiler, kutular, takı kutuları, bunları boyuyorum. Onların üzerine şekiller çiziyorum. Yüzük yapıyorum. Kendi paramı kazanmak çok güzel bir şey. Ben kendi kazandığım parayı küçük bebeğim var demiştim daha önce. Şu an 2 yaşında. Ona hesap açtırdım ve onun için, geleceği için yatırıyorum. Bence kadınlar kendi parasını kazanmalı, kendi ayaklarının üzerinde durmalı. Bu baş kaldırış değil aslında. Kadınların kendi özgüveni için bu çok önemli gerçekten.